Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yedi bin beş yüz lira oyuncu bilgisayar toplayacağız. Bu sistemi bir tane abonemiz istemişti ve biz bunu yaptık arkadaşlar. Bu sistemi hazırlayan Mert'e de buradan teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben direkt kasayla başlamak istiyorum. Bu sefer ters gideceğim, öyle söyleyeyim. Hatta Mert'in dizdiği şekilde gideceğim. Evet, ilk önce kasamızla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kasamızla güç kaynağımız ayrı olacak bu sefer. üç yüz beş liralık bir kasa tercih ettik. Yani görünümü gayet güzel ve gayet havalı, şık duruyor. Yani zaten aslında bunların önemli olan tipi değil, biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kasamız buydu ve bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz Ryzen beş üç bin altı yüz X bir milyar sekiz yüz yirmi üç lira gibi bir ücreti var. Bu sadece isteğe göre hazırlanmış bir sistemdir arkadaşlar. Bu da bütün işlerinizi görür, öyle söyleyeyim. bin sekiz yüz yirmi üç lira gibi bir ücreti vardı Amazon'da, fakat Türkiye deposundan satılıyor arkadaşlar. Yani burada teslimat adresi Trabzon falan gözüküyor. Yani bu Trabzon deposunda olabilir. Yani sipariş ettiğinizde ortalama üç dört gün içerisinde kargoya verilir diye burada da yazıyor zaten, görüyorsunuz. Yani yurt dışından falan gelmiyor arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun diyorum. Ve bir sonraki parçama geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki parçam güç kaynağı. Şimdi güç kaynağıyla kasayı ayrı alacaktık. Ondan ötürü güç kaynağını da aslında kaliteli bir şey seçmeye çalıştık diyebilirim ama şimdi Frisbee çok kötü diyenler olacaktır biliyorum. Yani biz bunu değişebiliriz isteğe göre. Hatta bunun alternatifini de koyabiliriz. Şu anlık sadece biz bunu seçtik ama bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi yani üç yüz altmış bir lira gibi bir ücreti var. Kritik stok yazıyor. Yani bunun stoğu bitebilir. altı yüz elli watt seksen plus zaten yani olması lazım. Bazen koyamıyoruz sistemlere bütçemiz olmadığı için. O konuda çok eleştiri geliyor bize ama yapacak bir şey yok. Bütçemiz yetmiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. RAM'imiz on altı gigabayt seçtik. Yani sekiz sekiz alacaksınız ve RAM'imiz üç bin iki yüz megahertz arkadaşlar. H P'nin gerçekten çok kaliteli. Yani şöyle söyleyeyim, bu fiyat bandında en ucuz bu. iki yüz doksan bir lira gibi bir ücreti var yani. Genelde üç bin megahertz RAM'ler üç yüz liranın üstünde oluyor. Ve bizim anakartımız üç bin iki yüz megahertz'e kadar destekliyor. Aynı şekilde işlemcimiz de öyle. Yani bence çok uyumlu, çok güzel. Evet arkadaşlar, bunu da sistemimize ekliyoruz. Dediğim gibi bundan iki tane alacağız. Yani buraya dikkat edin lütfen. Bundan iki tane alacağız. Tekrar tekrar söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçamız S S D'miz. Şimdi S S D'mize gelince bu sefer M iki S S D seçtik. Çünkü yedi bin beş yüz lira gibi bir bütçemiz var. Bu yedi bin beş yüz lirayı en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Yani bunun yerine gidip hard disk ve S S D alabilirsiniz normal. Onun haricinde M iki S S D de alabilirsiniz. Yani burası tamamen size kalmış. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D biliyorsunuz, bunların aktarım hızları çok iyi. Yani inanılmaz derecede iyi yazma okuma hızları var. Öyle söyleyeyim. beş yüz seksen dokuz lira gibi bir ücreti var. Yani fiyatına değer diyebilirim buna. Onun haricinde farklı tercihler de yapabilirsiniz. Aynı şekilde güç kaynağında. Yani bizim zaten amacımız sizlere fikir vermek. Yani her videoda söylüyorum. Bunda da söyleyeceğim. Bundan sonra söylemeye de devam edeceğim. Bizim tek amacımız arkadaşlar sizlere fikir vermek. Onun haricinde yani parçaları siz seçin zaten. Hatta bana bu aralar şöyle şeyler geliyor. Yani takipçilerim kendileri araştırıyor. Kendileri parça bulup bana atıyor. Ben onaylıyorum veya işte iyi diyorum, kötü diyorum. O şekilde birbirimize yardımcı oluyoruz. Bence bu çok güzel bir şey yani. Umarım bu şekilde kitlemiz gelişmeye devam eder.
Evet arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçam anakartım. Şimdi anakart konusunda A üç yüz yirmi M'i seçmedik bu sefer. Yani bir zahmet artık seçmeyelim. Yani overclock destekleyen bir anakart bulduk sonunda. Evet arkadaşlar, beş yüz bir lira gibi bir ücret var. Şu anda en ucuz burada galiba. Ortalama beş yüz yirmi lira bunların fiyatları. beş yüz bir lira bizde hesapla nokta com'da satılıyor. Yani fiyat performans diyebilirim. Overclock destekliyor. iki adet RAM slotu var. Keşke dört olsa, yani dört oldu mu gerçekten çok iyi oluyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, bu işinizi kesinlikle görür. Yani şu anda overclock destekleyen en ucuz anakart bu diyebilirim. Gayet fiyat performans yani. Evet arkadaşlar, bir sonraki ve son parçama geçiyorum. Yani artık gene burada bir ölümcül bir vuruş yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki parçamız ekran kartımız R X beş bin yedi yüz X T. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu marka ülkemize yeni giriş yaptı ve kaliteli bir marka aslında. Yani yeni markalara aslında kolay alışamıyoruz millet olaraktan. Mesela telefon alırken genelde yok iPhone olsun, yok Samsung olsun. Aslında diğer markalar da çok iyi belki de. Ama hiç şans vermiyoruz onlara. Ama arkadaşlar, bu ekran kartı markası Türkiye'ye yeni giriş yaptı ve yurt dışında çok tutulan bir marka. Gerçekten çok tutulan bir marka. Yani herhangi bir problem yaşama ihtimaliniz yok. Zaten bir tane büyük kanal bunu kendi kasa toplama videosunda da kullandı. Yani o bile kullanıyorsa demek ki vardır bir bildikleri diyeyim ben arkadaşlar. üç bin dört yüz yetmiş yedi lira gibi bir ücreti var. Yani alınabilir. Yani bundan daha düşün de alabilirsiniz. Daha yükseğini de alabilirsiniz. Fakat yani A M D alıyoruz sonuçta. A M D bize en iyi performansı veriyor. R T X de alabilirdik. Fakat bütçemiz buna el vermiyor arkadaşlar. Zaten bu ekran kartı bütün işlerimizi görüyor. Yani Ultra'nın ultrası diyebilirim bu ekran kartına ben. Evet arkadaşlar, bunu da sistemimize ekliyoruz. Onun haricinde monitör önerisi isteyenler için ben direkt bu şekilde bir öneri yapacağım. Şimdi yirmi yedi inç monitör var, yirmi dört inç monitör var. Burası tamamen size kalmış. Yani yirmi yedi inç biraz büyük oluyor. yirmi dört inç ise tam ortası oluyor diyebilirim. Ben yirmi yedi inç aldım, öyle söyleyeyim. Size de öyle tavsiye ederim. yüz kırk dört hertz ve yirmi yedi inç monitör kesinlikle tavsiyemdir arkadaşlar. Ben bunu almıştım. Bunun inceleme videosu yakında gelecek. Yani biz çekemedik bunu bu aralar. Gerçekten yani şu anda. Evet, Game Power'ın yani bunu öneririm arkadaşlar. Bunun haricinde daha ucuz önerebileceğim monitörler yirmi dört inç monitördür. Onun altına kesinlikle düşmeyin. Yani uzak durun kesinlikle yirmi dört inçin altından. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an burada pahalı gözüküyor. Biz bunu yalnız bin yüz bin iki yüz liraya bulur atarız arkadaşlar açıklamaya. Bu arada açıklamada bütçeniz varsa daha uygun parçaları da ekliyoruz. Yani bütçesi olanlar için öneri bölümümüz var artık arkadaşlar. Ve linklerimiz artık reklamlı değil. Reklamları tamamen kaldırdık. İzleyicimiz şikayet ediyor diye. Yani bizim zaten bundan çok düşük bir gelirimiz vardı. Artık o da yok arkadaşlar. Yani sıfır gelire düştük bu işte. Ama olsun, sizler için değer diyorum. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.